Hocam Başbakan Erdoğan şimdi Lice olaylarıyla bayrağımıza yapılan o alçakça saldırıyla yeni bir sabotaj daha başlattılar dedi. Arkasında Pensilvanya çetesi var. Yine onun altındaki C H P, M H P var. Bunları da aşacağız diye konuştu.
Ya siyasetçi olarak tabii bundan söylemesi gerekir. Sessiz kalamaz. Ama Tayyip Hocam başbakan olsun. Cumhurbaşkanlığı bir macera olur. Çok riskli. Ya adam ne diyor kardeşim? Diyor ki tamam diyor, Cumhurbaşkanı seçilmeme ihtimali var ama diyor P K K oylarını hiç hesaba katmıyorlar diyor. P K K oylarına rahatça seçilebilir diyor. Kardeşim ondan hayır bereket gelir mi ya? P K K oyuyla Cumhurbaşkanlığı gelirse ondan hayır bereket gelir mi? Olur mu öyle şey? Nur gibi başbakan işte güzel devam ediyor. Daha ileride ana sütü gibi ak, tertemiz, helal oylarla da Cumhurbaşkanı olur. Daha genç yani. Tam tecrübeli çağında, bilgili çağında başbakanlık yapsın. Cumhurbaşkanlığı macera olur. Bak macera olur. Sonra demedi demesinler. Çok riskli. Başbakan olarak sakin sakin, güzel güzel idare etsin. Sayın Abdullah Gül de bayağı efendi, sakin, hep pozitif. Böyle gitsin Türkiye bir süre.